Merhabalar. Bugün size tavuk kanat ve bagetlerinin sosa yatırılışı. Izgara yapmadan önce mutlaka bu sosun içinde 2 saat, 3 saat bekletirseniz yemiş olduğunuz kanat ve bagetlerin tadına doyum olmaz. 1 bardak süt, 1 tatlı kaşığı salça, 1 tatlı kaşığı kekik. Hepsini sütün içinde ezdikten sonra yıkamış olduğum kanatları ve bagetleri bıçağın ucuyla sosun içine nüfus etmesi için delerek sosun içinde en az 2 saat bekleterek yaparsanız çok nefis bıldırcın eti kıvamında çok lezzetli tavuk kanadı yiyebilirsiniz. En az 2 saat. Ama sabahtan yapıp akşam ızgara yaparsanız bu da daha lezzetli. Ben kömür ateşinde pişireceğim. Şu anda akşama hazırlık yapıyorum. Siz de denerseniz lezzetli kanatlar yersiniz.